Herkese selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün E T S ikideyiz. Türkiye haritasındayız. Düzce'den Çorum'a güzel bir yolculuğumuz olacak. Arabayı çalıştırdık. Yavaştan peronumuza yanaşalım. Yolcularımızı alalım. Ondan sonra yola çıkarken hep beraber güzel güzel sohbetle muhabbetle güzel bir yolculuk yapalım. Araç bu arada Kamil Koç'a artık transfer oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaplamalarımız falan filan yapıldı. Akşam da şurada muavinden beraber bir yanak çekim yaptık şu lastiklere. O da güzel oldu. Yalnız yani detaylar metaylar muazzamdı. Şu Rockinger'e bayılıyorum işte ya. Sanırım en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de budur. Çok güzel abi. Aracımız gayet güzel oldu arkadaşlar. Burada Travego'lar falan filan da var işte. Birazdan gideceğiz. Şuradan hemen firmamızın peronuna yanaşıp yolcularımızı alacağız. Aracın içine ufaktan şöyle bir geçişimizi yapalım. Arabamızın içi bu arada güzel arkadaşlar. Harbiden. Firmaya göre biraz böyle şey duruyoruz yani. Kalın duruyoruz yani. İyiyiz yani. Yavaştan şöyle çıkışımızı yapalım. Arkaya baktım, arkada bir tane otobüs var. O yüzden mecbur az biraz şöyle ileriden döneceğiz. Tahminimce öğlen saatlerinde Çorum'da oluruz. Bayağı bir uzun bir yolumuz var. Ufaktan yine sohbet muhabbet koyarız. Çayınızı kahvenizi kapıp gelin arkadaşlar. Ben de hemen şuradan bir yolcuları kapıp geleyim. Otobüs seviyorum baba. Harbiden çok keyif veriyor otobüs sürmek, çok keyif veriyor yani. Özellikle bu Türkiye haritasında falan herkese tavsiye ederim yani, böyle bu arkadan ince bir müzik açıp tedavi yapabilirsiniz yani. Harbiden böyle bir tedavi insanın kafasını rahatlatıyor. İyi geliyor yani. Nerede bizim peron be? on ikiye mi on üçe mi ne yanaşacağız, öyle bir şey de değildi bize. Şef az önce telefon etti içeriden de. Aç kapıyı Veysel Efendi. Evet, otogara giriş yaptık. on dördüncü peronmuş. Hemen şuradan yanaşalım, yolcularımızı alalım. Neredesin diyor. Dedim daha yeni kalktık kaptan yani. Saatin sabahın dördünde. Kardeşim yani var ya. Bu işin de işkenceleri bunlar işte arkadaşlar. Ha böyle saatin gecen gündüzün yok yani. Adamlar sana diyorsa bu saatte şurada olacaksın diye, bu saatte orada olmak zorundasın yani. Şöyle peronumuza yanaşalım abi. Birazdan yolcular gelir. Hava da biraz soğumaya başladı biliyor musun? Onların hepsi şimdi içeride şeyde bekliyormuş. Yazıhanede bekliyorlarmış. Hemen bir yolcularımız gelsin arkadaşlar. Biz de ufaktan bir çay kahve içeceğimizi alalım. Devam edelim. Aracımız hazır. Yolcularımız bindi. Yavaştan çıkışımızı yapalım. dört yüz seksen küsur bir kilometrelik bir yolumuz var. Kazasız belasız diyelim abi. Hayırlı yolculuklar olsun herkese. İnce ince çıkışımızı yapalım bakalım. Haydi Allah'a emanet. Sayın yolcularımız, hepiniz hoş geldiniz. Düzce'den Çorum'a güzel bir yolculuğumuz olacak. Birazdan muavin çay kahve servislerine başlar. Yerlerinizi alın. Emniyet kemerlerinizi takmanıza gerek yok. Ölürsek hep beraber öleceğiz. Yani canınız bana emanet yani, yanlış anlamayın da ilk baş kendimi, ondan sonra sizi düşünmek zorundayım. Çünkü kazada ilk baş ölecek olan benim oğlum. Günaydın amirim. Evet arkadaşlar. Bolu.
Şu camı da birazcık kapatalım kardeşim ya. Valla buz gibi oldu havalarda. Kış biraz geç geliyor gibi ama gene gelmeye başladı. Havalar bir tık ufaktan bir soğumaya başladı. Böyle yapıştır abi. Oh be kardeşim, bu trafik ne? Liman kuyruğuna mı geldik biz? Hayda. Evet, hayırlısıyla Düzce'den artık çıkışımızı yaptık diyebiliriz. Hemen az biraz ileriden otobana bağlanacağız arkadaşlar. Mola yerimiz Bolu tünelini geçtikten sonra sağ tarafta kalan Highway Otel olacak. O otelin, Allah senin cezanı vermesin, yürü daha. O otelin orada benzinlikte bir ufak bir mola vereceğiz, ihtiyaç molası. Onun haricinde biraz trans gidiyoruz arkadaşlar. Hızlı gideceğiz. Bilginiz olsun. Ufak tefek ihtiyaç hallerinde lütfen şoförü rahatsız etmeyin yani. Anladın mı? Haydi bakalım. Muavin kola getirdi arkadaşlar. Kahve istedim. Su almamış gerizekalı yazıhaneden. Sıcak su yoktu dedi. Körüklerimizi bir tık kaldıralım abi şöyle. Başkan ama ben bu kavşaktan kaç defa geçiyorum. Her seferinde de aynı hata yapıyorum ya. Burada bir kavşak var. Bir kavşak da ileride var. Baba biz seninle biraz zor sığacağız buraya ama. Oğlum her seferinde bu hatayı yapıyorum ya. Biraz büyük bir kavşak biliyor musunuz arkadaşlar? Saçma bir şekilde anlamsız bir kavşak yani. Evet abi, Bolu Ankara istikameti. Sağdan gelen yok, temiz hocam. Haydi bakalım. Baylar bayanlar. Hepimize hayırlı yolculuklar diyelim. iki yüz seksen sekiz lirada H G S ödedik. Daha çıkar çıkmaz iyi paralar veriyoruz ha. İstanbul Ankara otobanından gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Burası aslında Düzce civarlarında Köprülü McDonald's dediğimiz yer burası. Bu yukarıda köprünün üstünde müthiş yani, otoban manzarasının üstünde orada yemek yiyebiliyorsun. Orası çok güzel.
Çok güzel bir konsept yapmışlar yani. İki taraftan gelen de o üst geçitte şey yapabiliyor. Yemek yiyebiliyor yani. Bunu çok kim akıl ettiyse bilmiyorum ama harbi helal olsun yani. Güzel düşünmüş. Şimdi Bolu tüneline doğru çıkmaya başlıyoruz. Araba zaten ufaktan bir tıkandı. Ne oldu? Sağda gene bir kuş serisi kalmış herhalde. Allah Allah, Audi kalmış. Bu yolun kaderi bu ya arkadaşlar. Bu yolda hep böyle arabalar kalıyor yani. Genellikle hep gördüğümlerde şu B M W'nin eski işte otuz altı, otuz dört, otuz kasaları. Bir de kuş serisi işte Tofaşlar. Doğanlar kalmıyor da Şahinler hep sağ tarafta kalıyor yani. Onlar böyle şey biraz. Kardeşim yürü da. Hararet yapmaya mahkum arabalar yani onlar biraz bakımsız çünkü. Adam arabasına bakmıyor. Aa, Bolu Dağı'na bir çıkıyor abi. Kalıyor öyle sağda. Hararet, conta, selamun aleyküm on beş bin lira. Bolu Tüneli'ne hoş geldiniz. Tünel boyu farlarınızı açık konumda tutmanızı önemli rica ederiz falan filan. Evet, ilk mola yerimize doğru yaklaşıyoruz. Şimdi burada çok sevdiğim bir yerdir burası bu arada, özellikle otobanla giderken. Genelde arkadaşlar ben yola çıktığım zaman tuvalet ihtiyacı için bile durmayı sevmem. Yani genelde hep tek çıkmayı daha çok severim mesela. Yani çok çok fazla yolda durmayı sevmem yani. Bir yerden bir yere uzun bir yola gideceksek. O yüzden durduğum nadir yerlerden birisidir buradaki yer mesela gerçekte sürekli bu yoldan geçerken. Yani durmadığım zamanı hatırlamıyorum. En azından burada benzinliğe girip orada bir kahve falan filan bir tedavi yapıyoruz kendimize inceden inceden. Az daha biçiyorduk adama ha. Burası çok güzeldir yani. Karşıdan gelirken de özellikle buradan geliyorsun. Bu köprüden geçiyorsun buraya. Burada işte A V M'si var. Mağazaları falan var. Yani kafan esti. Farz misal bir yerden bir yere gideceksin. Yanına pantolon mu almadın? Eyvah. Ne giyeceğim ben düğünde falan mesela. Buraya geliyorum, buradan alıyorsun işte. Burada var. Her şey var. Yemek yeri, cartı curtu. Her şey var burada. Şöyle ufak bir otobüs, otogar tarzı bir şey var. Çok ufak ama yani hani burada kadar büyük değil gerçi baktığın zaman ama yemek yerleri var. Ne bileyim. Eğlence salonu falan bile var yani. Devasa bir outlet. Güzel yani. Evet. Sayın yolcularımız, ihtiyaç molası veriyoruz abi. Bak, uyuyanlara Yanında uyuyan varsa uyandırsın kardeşim. Tamam mı? Bundan sonra bir üç saat daha devam edeceğiz. Bir sonraki mola yerimiz Merzifon. Merzifon'a kadar vallahi ben sıkıştım diyen varsa gitsin abi otobüsün arka kapısında pet şişeyi işesin amına. Ona yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. on dakika bir mola süremiz var. Şöyle atlayıp molanızı yapıp gelin. Benzinliğin sahibi şikayet etmiş. Tam şeyin önünde, marketin önünde yolcu mu indirilir diye. Az biraz onunla bir kafa gözü bir dalaştık ama yapacak bir şey yok. Abi, çektik abi otobüsü ileri, ne yapalım yani. İki dakika orada durmuşuz, bir mola vermişiz, ne var? Benim bu arabada indirdiğim kırk tane yolcu senin oradan gelip sigarasını, suyunu, cartını, curtunu alıyor. Sana para kazandırıyoruz biz. Lavuğun bize yaptığı muameleye bak. Arabayı çekecekmişiz oradan. Saygısızlık kardeşim, böyle şeyler olmaz ya. Vallahi billahi saygısızlık, terbiyesizlik ya. Bir daha da giderim outlet'in önünde dururum kardeşim, çorbacının önünde, anladın mı? Esnaf kazansın. Öğlen saatlerinde Çorum'da oluruz diye düşünüyordum ama büyük ihtimalle biz biraz e, akşam üstüne doğru kalacağız gibi geliyor bana. Kazası belası gidelim. Gerisi çok da önemli değil. Evet, şurada ileride Metro Park dinlenme tesislerimizin olması lazım. Aynen öyle. Burası tabii biz Kamil olduğumuz için buraya giremiyoruz abi. Tabii giren bir iki tane kaçak elemanımız var gördüğüm kadarıyla ama girip de hiç böyle içeride dayak yemeye gerek yok kardeşim. Adamların şahsi park yeri çok da önemli değil. Evet abi, Gerede, Karabük, Samsun. Bu yolda yazın sıkıntı yok. Bu yol var ya kışın eyvah eyvah abi. Asfaltı o kadar keskin ki özellikle Ilgaz. Yani kışın giderken orada harbiden böyle rolantide inmek lazım o rampaları. Gerçi buradan giderken tırmanıyoruz. Geri dönerken iniyoruz. Ilgaz'dan Gerede'ye inerken aslında sıkıntı ama yani kışın aslına bakarsan iki taraf için de çok sıkıntılı. Çünkü buradan giderken de inip çıkıyorsun. Oradan gelirken de çıkıp iniyorsun. Böyle az biraz karışık bir muhabbet var orada. O yüzden o yol çok tehlikeli bir yoldur. Orada genelde arabalar böyle bir anda spin atacak kıvama gelir mesela. Şoför olanlar arabayı yolda tutabilir, eyvallah. Ama şoförlüğü iyi olan olmayanlar kesinlikle ölümlü kazalara karışıyor. Yani o yolda tehlikeli ya. Gerçekten tehlikeli.
Bilmem kaç ay önce Düzce'ye giderken bir tane Dacia ile beraber şey Akçakoca'ya doğru çıkarken abi bayağı bir yağmurluydu zaten. Yollar bayağı yağmurluydu. Sular dolmuş. E şimdi gece gece vakti gidiyorum ben de. Şimdi karanlıkta arabanın farları da çok da iyi aydınlatmıyordu. Yani Xenon aslında bakarsan bazı yerlerde gerçekten lazım. Fabrikanın üstünden çıkan farlar vardı arabada yani aşağı yukarı on dört senelik bir araba. Bir tane kavşağa geldim. Tam da sollamaya çıkmışım yani hani sol şeritteyim. Az biraz keskin bir viraj. Yanımda da tam adamı geçiyorum. Kavşağın içindeyim. Hani biraz içeriden alırım, biraz basarım dedim. Geçerim adamı, sıkıntı olmaz. Su birikintisi varmış. Araba bir çıktı suyun üstüne. Bir çıktı ama bak frene bassam öleceğiz. Baba gazı dipledim. Arabayı tutundurmaya çalışıyorum yola. Arkayı bir vuruyor, bir sağa bir sola savuruyor ama var ya biliyor musun bak yanındaki arabayı çarpmamak için mücadele ettim yani. Bir yandaki arabaya gidiyor araba, bir bariyere gidiyor. Hani ikisinin arasında şeridin içinde böyle böyle oluyorum, tamam mı? Böyle böyle. Ama bir kurtardım orada zar zor. Orada eminim frene bassaydım orada biz çoktan öldüydük anasını satayım yani. Öyle şeyleri çok yaşadık oğlum önceden. Var şoförlüğümüz bakma. Gazı dipledim. Arabada son anda bir tutundu yola. Öteki türlü yani var ya orada patlamama imkanı ihtimali yok yani kesinlikle. Hani öyle şeylerde karın üstüne buzun üstüne araba sürmeyen bir insanın o yağmur suyun birikintisine çıktığı zaman o arabayı tutabilme imkanı ihtimali yok. Yok yani. yüzde yüz kaza yapar. Ya biz tabii kışın bitik lastiklerle altı yüz sekiz yüz kilometrelik yollara giden adamlarız oğlum. Bakma oyunda kullanamıyoruz arabaları falan, biraz makaraya vuruyoruz ama gerçek hayatta bu işler şakaya gelmez. Ciddi olman lazım yani. Trafik şakaya gelecek bir şey değil. Ya hepimizin magandalık yaptığı zamanlarda oldu. Şimdi olmadı dersek yalan olur. Oldu. En baba makaslar attığımız zamanlarda oldu. Özellikle İstanbul'dan araba çekmeye gidiyorduk biz. Sıfır araba alıyorduk sürekli. Arkadaşları topluyorduk, gidiyorduk abi. beş kişi altı kişi bir araba gidiyorduk. altı araba geri geliyorduk. Zaten tek başına olsan gene sıkıntı yok. beş araba aynı yere makas atmaya çalışır mı kardeşim? Yok yani, yılan gibi gidiyorduk biz yolun içinde. <laughs> Ben makas atıyordum, arkadan Burak geliyordu, oradan şey geliyordu, diğer çocuklar geliyordu falan filan. Deli gibiydik ya. Deli gibi giderdik yani. Şu an Tosya civarlarındayız. Birazdan Osmancık'a doğru geçiş yapacağız. Merzifon'da ufak bir benzinlikte bir mola vereceğim arkadaşlar. Sabredin ya. Arkadan sesler yükselmeye başladı. Takoyu birazcık patlatacağım gibi geliyor bana. Sürekli yüz yirmiye dayıyorum arabayı ama.
Gerçi biraz basabiliriz ya. Bu saatten sonra en azından Merzifon'a kadar bir gazı bir dipleyelim bakalım. Kardeşim çekilsene hadi. Dostum bak benim otobüsün frenleri biraz sıkıntılı bak bak ben sana söyleyeyim. Oh makası kes. Arkadaşlar Osmancık terminalinden geçiyoruz. Burada zaten Osmancık terminalini ünlü eden Kabrio Bahadır vardır. Bilirsiniz belki Instagram'da. Tofaşların üstünü kesip kabriyo yapan Bahadır abimiz. Reis en son doksan iki S L'yi doğradıydı. Bilmiyorum o araba ne oldu en sonunda. Zaten arabayı tutan şey tavan neredeyse Tofaşlarda yani. Tavanı da kestikten sonra bilmiyorum o araba nasıl yolda düz gidebiliyordu da. Tuhaf. Baba araba yüz kırk üçü dayadı bak. yüz kırk üçten sonra büyük ihtimalle gitmiyor. Ama ufaktan bir rampa çıkıyoruz şu anda. yüz otuz altı. Haydi oğlum. Geliyor geliyor. Bak geliyor, güç gelmeye başladı. yüz kırk. Çekil lan. Allah belanızı vermesin sizin oğlum. yüz kırk beş derken yüz kırk beş derken döneceğimiz yere geldik. Retarder fren, el freni ne varsa asıldım anasını satayım. Hop nasıl şaka ama. Kaptan. Kaptan ne oldu? Merzifon'da duracaktın ya. Ha? Arkadaşlar Merzifon sapağını kaçırdığımız için mola yapamıyoruz. Kusura bakmayın. Bu da kaptan yalanlarından biridir yani. Zaten Merzifon'a girmeyecektik ki oğlum. Merzifon'un girişinden dönecektik. Virajlarda biraz açılacağım sağa sola ama zaten Çorum'a geldik. Bu arada yüz elliyi gördük ya şu arabayla, yani artık bu saatten sonra ölsek de gam yemeyiz. Güzel bir retarder şöleni abi. Rüzgar da ne esiyor biliyor musun? Bugün az bir lodos var dışarıda.
Geldik ya. Güzel memleket Çorum ha. Leblebi. Şu an burası Çorum'un çevre yolu. Birazdan Çorum Stadyumu'nun yanında bizim devasa otogara gideceğiz. Kiremitçiler çok fazla vardır burada. Böyle kiremit, miremit, carçurt. Severler böyle şeyleri yani. Herkes bir bahçe alır, a, şey yapar, kiremit alır, bir şey yapar. Ev ördürme peşinde yani. Köy, köy de köy de değil aslında. Köyleri de köy gibi de değil yani. Öyle dağ değil, rampa değil, bir şey değil. Dümdüz ovanın üzerine kuruluyorlar falan böyle. Güzel yani aslında. Köy dediğin dağ başında mı olur kardeşim yani? Köy dediğin ha böyle dümdüz yerlerde olacak. Şehirden uzak olacak sadece. Geri kalan çok da fazla bir şeye gerek yok. Alın alın. Az bir Çorum havası alın oğlum. İyi gelir, zihin açar. Aç reis aç. Geldik arkadaşlar. Vallahi sorunsuz bir şekilde ailenize şeyinize kavuştunuz ya. Daha da fazla bir şeye gerek yok yani baktığın zaman. Daha ne olsun. Buraya kadar kazası belasız getirdim size. Firmamızı tercih ettiğiniz için teşekkürler diyelim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım şuradan çıkabilirsiniz. Bay bay.